Yörük Havaları. Hazırlayan ve sunan Emrah Öz.
Koca ceviz, koca ceviz hey ya. Birin gıdık, birin kabız hey ya. İnce belli alayağız hey ya. Dolan beri ey sevdiğim hey ya. Dolan beri ey sevdiğim hey ya. Ulamalı ulamalı hey ya. Alasicim dolamalı hey ya. Al belikli kıratımı hey ya. Başpınardan sulamalı hey ya. Başpınardan sulamalı hey ya.
Merhaba değerli dinleyiciler, T R T İzmir Radyosu'ndan sunduğumuz Yörük Havaları programıyla sizlerleyiz. Programı hazırlayan ve sunan ben Emrah Öz. Sesimizin ulaştığı her yere kucak dolusu saygı, sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Yörüklerin yaşantısıyla türkülerini ele aldığımız programımızda siz değerli dinleyenlerimizle yaklaşık yarım saat süresince birlikte olacağız.
Bu hafta programımızda İzmir Bornova Yörükler Derneği Başkanı ve Ege Bölgesi İzmir Yörük Türkmen Federasyon Başkanı Ramazan Dumanlı'yı konuk edeceğiz. Kendisinden birbirinden değerli bilgiler alacağız. Aynı zamanda İzmir-Manisa Karayolu üzerinde bulunan Yörük Obası'nda gönüllü olarak yer alan Ramazan Dumanlı'yı kendi sesinden tanıyoruz değerli dinleyiciler.
Ben Ramazan Dumanlı. bin dokuz yüz altmış Bornova, İzmir, Bornova'nın Kurudere köyünde doğdum. Ee, ilkokulu Kurudere köyünde bitirdim. bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki yılında ailecek Bornova'ya göç ettik. O zamanki şartlar tamamen e, öyle gerektiriyordu. E, özel sektörde çalıştım. Askerden geldikten sonra devlet kurumlarına da girdim. Orada çalıştım. Oradan emekli olduk. bin dokuz yüz doksan beş doksan altı yıllarında ortaokulu dışarıdan bitirdim. Ben bu kültürün sonlarında da olmuş olsa bir miktarını yaşadım. Köyden yaylaya göçtük. Bizim yaylamız Karagöl Dağı, Karagöl Yaylası olarak geçer. İzmir'e bağlıdır. O yaylaya göçüyorduk. İşte Mart'ın sonlarına doğru köyden yaylaya göç olur. Efendime söyleyeyim, Ekim sonuna doğru Kasım'ın hava şartlarına göre kış erken basarsa Kasım ortalarında, eğer kış normal giderse Aralık'a kadar dağda kalırız. Keçimiz vardı, efendime söyleyeyim, koyunlarımız vardı, sığırlarımız vardı.
Programımızın ilk türküsüne yer veriyor, yönümüzü Manisa'nın güzel ilçesi Selendi'ye çeviriyoruz. Selim Önder'den Ahmet Yamacı'nın derlediği türküyü Zara'dan dinliyoruz. Çayın öte yüzünde.
Çayın öte yüzünde, atam oynar düzünde. Ben yarimi tanırım, siyah da saçlı cennetim aman, üç beni var yüzünde. Ben yarimi tanırım, siyah da saçlı cennetim aman, üç beni var yüzünde. Ovaları düz olsa, koyunları yüz olsa, ben koyunu güderim, siyah da saçlı cennetim aman, arkadaşım kız olsa. Ben koyunu güderim, siyah da saçlı cennetim aman, arkadaşım kız olsa. Karşıdadır evleri, yayalar develeri. Oturmuş koyun sar, siyah da saçlı cennetim aman, titriyor elleri. Oturmuş koyun sar, siyah da saçlı cennetim Titriyor ellerim.
Bu türküden sonra Ramazan Dumanlı'ya tekrar kulak veriyor, kendisinden yörükler hakkında bilgiler almaya devam ediyoruz değerli dinleyenler.
Babamın da babası dedem. Dedemin yüzünü görmedim ama babaannemi iyi tanıyorum. İyi beraber biliyorum, iyi hatırlıyorum. Orta Asya çıkışlı güneye, Antalya, Mersin taraflarına inmiş. Oradan sahili tutaraktan e, Aydın'a yerleşiyorlar bir süre. Büyük büyük dedem tabii bunu yapıyor. Ondan sonra Aydın'dan sonra bir kısmı orada kalıyor. Aydın'da kalıyor. Oradan sahili tutuyorlar. Tekrar böyle aynı böyle şeyi sahil kenarına. Şu hemen e, iki kilometre yukarıda bir Beşyol köyü var. Bu Beşyol köyünün üzerinde bir tepecik vardır, muhit vardır, yer vardır daha doğrusu. Buraya İmam Ali Tepesi derler. O benim büyük dedemin babası. Bir kısmı burada kalıyor. Bu bölgede kalıyor. İşte Kurudere'ye göç ediyorlar, Kayadibine göç ediyorlar. Hısım akrabaları, dedemin kardeşlerinden, halalarından, efendime söyleyeyim, amcalarından. Bir kısmı da buradan tutuyor Manisa, Balıkesir, Bursa'ya kadar gittiklerini biz babamızdan duyduk. Ee, soyumuz Kayı, Oğuz Ata, Kayı'nın boyu, Karakeçili boyu. Karakeçili'nin bu bölgelerdeki Sancaklı aşireti derler bizlere. Manisa'nın da üç tane Sancaklı köyü var. Sancaklı Bozköy, Sancaklı İldecik, Sancaklı köyü. Bunlar hepsi Yörük köyü. Bunlar, bunlar hepsi bizim akrabalar. Ha koptuk efendime söyleyeyim ama zaman zaman güzel zamanlarda, şenliklerde olsun, böyle özel günlerde olsun bir araya geliyoruz, hasret gideriyoruz.
Programımıza Gülderen Öz'ün kaynaklık ettiği, Ahmet Günday'ın derlediği bir türküyle devam ediyoruz. Ayşem geliyor Ayşem. Erol Köker'in sesinden dinliyoruz.
Ayşem geliyor Ayşem ekinler arasından. Ayşem geliyor Ayşem ekinler arasından. Bana mendil sallıyor güzelim motor arabasından. Bana Mendil sallıyor güzelim motor arabasında. Aman geliver ay yavrum haydi gülüver, a canım gönlüm sende deyiver. Aman geliver ay yavrum haydi gülüver, a canım gönlüm sende deyiver. Bahçelerde üzüm var, kız sana bir çift sözüm var. Bahçelerde üzüm var, kız sana bir çift sözüm var. Ben yâre diktirdim güzelim, ak çiçekli mor şalvar. Ben yâre diktirdim güzelim, ak çiçekli mor şalvar. Aman geliver ay yavrum haydi gülüver, a canım gönlüm sende deyiver. Aman geliver ay yavrum haydi gülüver, a canım gönlüm sende deyiver. Ayşem gelir oraktan, yolları pıtıraktan. Ayşem gelir oraktan, yolları pıtıraktan. Yolunda kül olurum güzelim, bir öpersem yanaktan. Yolunda kül olurum güzelim, bir öpersem yanaktan. Aman geliver ay yavrum haydi gülüver, a canım gönlüm sende deyiver. Aman geliver ay yavrum haydi gülüver, a canım gönlüm sende deyiver.
Çadır ve çobanların giydiği kepenek yörükler için oldukça önemlidir. Şimdi Ramazan Dumanlı'dan yörük çadırı ve kepenek ile ilgili bilgiler alıyoruz.
Yörük çadırı iç dizaynı kendi keyfinize göre bağlı. Ama e, esas şeyi keçi kılıdır. Keçi kılından dokunur. Efendime söyleyeyim, onların ipleri de örme derler. O da keçi kılıdır. Bu e, yağmurda bu gözenekler e, sıkışır, güneş görünce gevşer. Ondan dolayı e, ilk defa çadırı dokuduk, efendime söyleyeyim e, ev haline getirdik. Orta yerinde böyle isli bir ateş yakarlar. Buradaki amaç şu. Bu isten, bu dumandan böyle çıktığı zaman o delikleri, gözenekleri daraltır, küçültür. Yağmur yağdığı zaman direkt iç, evin içine inmez. Çadırın içine inmez. Bunun da tabanında e, hasır vardır. Hasır son zamanlarda. Onun öncesinde kesme çalısından atarlar, çuluğu üzerine atarlar. Çoluk çocuk bir tarafta yatar. Anne babalar bir tarafta yatar. Zaten çobanlar e, kepenekte e, şeyde yatıyor, hayvanın yanında yatıyorlar. E, çocukken babam rahmetli beni Manisa'ya götürmüştü. Orada bu işi dokuyan, dökme derler aslında, dokumak da değil. Koyun yününden olur kepenek. Koyun yününden olur. Onu güzelce, o zaman çok merak etmiştim ben. Çok da dikkat ettim. Orada çalışan ustalar öyle bir hale gelmişler ki bugünkü böyle e, sırım gibi olmuşlar. Adamların her tarafı şey, kösele ve nasır tutmuş. İşte kostikli suyla, sabunlu suyla onu güzelce bir yıkıyorlar. Ondan sonra e, dürüm dürüm böyle yuvarlaya yuvarlaya, efendime söyleyeyim çiğneye çiğneye, depikleye depikleye onu bir hale getiriyorlar. Açıyorlar tekrar bir daha, tekrar bir daha. Ondan sonra güzelce dokur, dokundu değil mi? Kepenek veyahut da keçe dokundu. Keçe çadırın, evin tabanına serilen yazgı, kepenek de çobanların giydiği, yağmurdan, yağıştan korunduğu, içerisinde yattığı, dağda yattığı, korunaklı, kalpaklı bir e, yünden dokunan bir alet veyahut da giysi diyelim daha doğrusu. E, bunu da iyice gördük, yaşadık, kepenek giydim, dağda yattım demiştim daha, daha önceden de. Ama e, bugünkü halimize de şükrediyoruz. O günkü görmüş olduğumuz kültürümüze de saygı duyuyorum.
Bu güzel bilgilerden sonra Ödemiş'e doğru yol alıyoruz sevgili dostlar. Osman Kalay'dan Salih Urhan'ın derlediği yörük havasını Osman Kalay bizler için seslendiriyor. Geldiler de geldiler, iç avluya doldular.
Geldiler de geldiler iç avluya doldular. İlk atışta da mor çevreli of Gündüz Bey of of vurdular. Al elleri de mor çevreli of Gündüz Bey of of vurdular.
Gündüz beyim de çıkmış da çam daline, hasrette kalmış mor çevreli of. Gündüz beyim of of, gonca gülüne. Al elleri de mor çevreli of. Gündüz beyim of of, gonca.
Programımızda Ramazan Dumanlı'ya son kez dikkatimizi veriyor, Yörük kültürünü yaşatmaya yönelik dileklerini kendisinden alıyoruz.
Benim gencim, benim torunum, benim e, insanım elle dokunsun. Burası için söylüyorum. Gözüyle görsün, dokunsun, hissetsin. Kültüre hissetsin. Buradaki bütün malzemelerin hepsi el emeği, göz nuru. Bağış yapanlarımız var. Efendime söyleyeyim, e, bizim kendi imkanlarımızla hallettiğimiz, e, o konulara da girmek istemiyorum. Maddi imkanlarla hallettiğimiz şeylerimiz var. İnsanlarımız çok duyarlı. E, bu böyle olması lazım. Biz bunu hep hayal ediyorduk. Sağ olsun bizim ekibimiz böyle bir şeye karar verdik. Evet, iyi bir yola girdik. Kararımız doğruymuş. Şimdi Türkiye'nin her tarafından gelip gelen misafirler burada, ha tamam ben buyum diyor. Bunlara birebir şahidim. Neyden şahidim biliyor musunuz Emrah Bey?
Karadeniz'den gelen, atıyorum Rize'den, Trabzon'dan gelen, şu yolu kullanıp burayı merak edip gelen insanlar burada ya ben bu, ben evet benim şunu kullandım, anamda bu vardı, dedemde bu vardı diyenleri, Güneydoğu'dan gelen insanlar, Anadolu'dan gelen insanlar, bunlar herkesi görüyor. Herkese hitap eden bir şey var burada. Buradaki çok basit bir şey söyleyeyim. Bir giysinin üzerindeki, affedersiniz, teri, kiri, her şey üzerinde. Biz buna nasıl bulduysak, nasıl elimize geçtiyse o şekilde sergilemeye çalışıyoruz. Yörük demek işte gözleme ayran oyun demek. Böyle bir dünya yok. Böyle bir şey yok. Ee, devam ediyoruz böyle yani. Allah utandırmasın diyoruz yani. Bu e, evet misafirlerimiz gelsin görsünler. Çocuklarımız gelsin. Evet, buranın sorumlusu, sorumlusu olarak e, şu anda hem dernek başkanı olarak benim, hem federasyon başkanı olarak benim. Ee, biz tabii ömrümüzün yettiğince bu işin sevdalısıyız. Başta da dediğim gibi biz bu kültüre aşığız ya. Görmemiz gerek.
Ramazan Dumanlı'ya verdiği bilgilerden dolayı teşekkürlerimizi sunuyor. Fatma Meşe Öz'den dinleyeceğimiz Hasan Avcı'dan alınan Sancaklı Bozköy Yöresi türküsüyle programımızı sonlandırıyoruz. Ayşe'nin evinde, Oyalı'da sandık.
Ayşe'nin evinde o yalıda sandık, Ayşe'nin evinde o yalıda sandık, sandığın içinde kırmızı fındık, sandığın içinde kırmızı fındık. Ayşe de bize geliyor sandık, Ayşe de bize geliyor sandık. Yanarım yanarım boylarına, canım kurban olsun yollarına. Yanarım yanarım boylarına, canım kurban olsun yollarına.
Ayşe'nin eline yakılmış da gınalar, Ayşe'nin eline yakılmış da gınalar. Ben nasıl edeyim söyleyin ağlar, ben nasıl edeyim söyleyin analar. İki de gözüm durmadan kan ağlar, iki de gözüm durmadan kan ağlar. Yanarım yanarım boylarına, canım kurban olsun yollarına. Yanarım yanarım boylarına, canım kurban olsun yollarına.
İzmir Bornova Yörükler Derneği Başkanı Ramazan Dumanlı'dan bilgiler aldığımız programımızda siz değerli dinleyenlerimizle keyifli dakikalar geçirdiğimize inanıyor, haftaya aynı gün ve saatte sizlerle tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.
Yörük Havaları. Hazırlayan ve sunan Emrah Öz.